Merhaba arkadaşlar. Bu bölümümüzde de videomuzda da sizinle biraz matematik sorusu çözeceğiz. Videomuz 8. sınıflara yönelik kareköklü ifadeler konusu. Hemen işleme başlayalım. Biraz mouse'la yapacağım. O yüzden yazı çirkin olursa kusura bakmayın. Kök 32 çarpı kök 2 işleminin sonucu aşağıdakiler hangisidir? Şimdi bu çarpma işlemi yapabilmemiz için iki ifadeyi de kök 2 cinsinden yazmamız lazım. 32 ne demektir? 16 çarpı 2 demektir değil mi? Bu 16 nedir? 4'ün karesi çarpı 2'dir. O da kök içinde. O zaman nasıl geçer bu? 4 dışarıya nasıl geçer? 4 çarpı kök 2'dir değil mi? Burada da 1 kök 2 var. Kök 2 çarpı kök 2'dir. 4 çarpı 2'den cevap 8'dir arkadaşlar. Hemen bu soruyu hızlıca çözdük. Devam ediyoruz ikinci sorumuzdan. Aynı yazmak zorunda değildik bu arada. Orada yanlış yaptık ama olsun. Hemen bakalım. Kök 6 çarpı kök 5 kök 30 demek değil mi? Buraya yazalım kök 30. 4 çarpı 2 8. 8 çarpı kök 30 cevap 8. Hemen geçelim. Hemen bu işlemi de yapalım. 2 çarpı 6 12. 12 çarpı 3 36. Kök 36. Kök 36 neyin karesi? 6. O zaman 6 üzeri 2'nin köklü ifadesinin çıkışı nedir? 6'dır. Burada buradan çıkmış olalım. Şimdi parantezli bir sorumuz var. Hemen bunu yapalım. 2 çarpı 12 nedir? 24. 6 çarpı 2 12. O zaman buradan ne geldi? 12 çarpı kök 24 değil mi? Evet. Kök 24 yazalım mı köklü cinsinden? 6 çarpı 4 2 kök 6 şimdilik dursun. Bölü 4 kök 2 diyor. Şimdi burada isterseniz herhangi bir hata yapmamak için şöyle yapabilirsiniz. 144 çarpı 24 kök cinsinden, 16 çarpı 2 kök cinsinden. Değil mi? Evet. Evet. Burayı baştan alacağız. Hemen sorumuzu çözelim. Zaten burada yanlışlıkla işaretledim az önce. 6 çarpı 6 kök 2 çarpı 2 kök 12 bölü 4 kök 4 kök 2. Hemen yapalım. 6 çarpı 2 12 çarpı kök 24 değil mi? 2'yi becerebilirsek bölü 4 kök 2.
12'yi 4'e böldüm. Kaç çıktı? 3. 24'ü 2'ye böldüm. Kaç çıktı? Kök 12. Kök 12 dışarıya nasıl yazılır? 4 çarpı 3. Değil mi? Şöyle yazılır. 4 de 2'nin karesi olduğu için 2'nin karesi çarpı 3 ifadesi. Şuralarda 3'ümüz var. Buradan 2 üzeri 2 nasıl çıkar? 2, 6, 2, 2 olarak çıkar. 6 kök 3 olarak buluruz. Cevabımız doğru. Hemen bir sonraki soruya geçelim. Beşinci sorumuzu çözelim. Kök 54 sayısı aşağıdakilerden hangisidir? Hangisine eşitmiş? Şimdi 54 nedir? 27 çarpı 2'dir. 27 nedir? 9 çarpı, hemen bir saniye, onu da hemen şöyle yazalım. 54 nedir? 27 asal çarpanlarını ayırıyorum aslında bir şekilde. 27 çarpı 2'dir. Bu nedir? 3'ün karesi çarpı 3 çarpı 2'dir. Bakın 3 kere 2 9, 9 27'yi getirdi. Yani aslında bu böyledir. Buradan çıkabilecek tek ne üslü ifade ne? 3 üzeri 2'dir. 3 dışarıya çıkar. 3 çarpı 2 de içeride kalır. 3 kök 6'dır cevabımız. Bir sonraki soruya geçelim. Kök 72 sayısı seçenekte verilen iki sayının çarpımına eşittir. Şimdi kök 72 nedir? Direkt benim aklıma 36 çarpı 2 geldi. 36 nedir? 6'nın karesi midir? Evet. O da şöyle. Aslında bunun yazılımı aslında şudur. 6 kök 2 midir? Doğru. O zaman 6 ile kök 2 çarpımı şıkkı B şıkkı olan cevap doğrudur. Burada zaten direkt asal çarpanlarına ayırdığımızda sorunun da çıktığını görebiliyoruz. Hemen bu soruyu da çözelim. Kök 7 sayısı hangi seçenekte verilen sayı ile çarpılırsa sonuç doğal sayı olur. Doğal sayı olabilmesi için bir kere bunun hemen köklü ifadeden kurtulabilmesi lazım. Köklü ifadeden de kurtulabilmesi için kök 7 ise yine yanına bir kök 7 yazmalıyım ki kare ifadesinden kökün dışına çıksın. O zaman kök 7 ile çarptığımızda 7 cevabı çıkar. Geçelim. 28 çarpı kök 28 çarpı kök 14 işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisiyle çarpılırsa sonuç doğal sayı olur. Şimdi az önceki soruyu aklımızda tutalım. Önce ama yapmamız gereken bir işlem var. Hemen yapalım onu. Ortak bir ifade var. Onu yapalım. Şimdi kök 28 çarpı kök 14 dedik değil mi? Şimdi burada ne var? 7 çarpı 4 var. Burada da bir tane 2 çarpı 7 var değil mi? Böyle yazarsak. Bu şekilde yazarsak. Şimdi burada ne var? 7'nin karesi var. Ayrıca 2'nin de küpü var. Şöyle yazalım. 2'nin karesi çarpı 2 yazdık değil mi? Şu ifade olduğu gibi dışarı çıkar mı? Evet. Bize içeride köklü ifade ne kaldı? Sadece kök 2. Onu da doğal sayıya çevirebilmesi için neyle çarpmam lazım? Kök 2. Cevap Ceyhan.
Bu soruyu da çözelim. Bundan sonra da bugünlük videoya son verelim. Şimdilik bu kadar yeter. 5 kök 5 çarpı 3 kök 5 pardon. R, hepsi köklü ifade. Eğer kökler aynıysa sayıları toplayabilirim. 5, 3 daha 8, 2 daha 10. Ne oldu? 10 kök 5. Yani 10 tane kök 5. Köklü ifadesi kafanızı karıştırmasın. Şöyle de olabilir. 5A, 3A, 2A. A dediğim neydi buradan? Kök 5'ti. O zaman 8, 10 tane A. A'ya ne demiştim? Kök 5, 10 kök 5. Buradan rahatlıkla çıkartabilirsiniz. Şimdilik bu kadar yeter. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Teşekkür ederiz. İyi günler.